Merhaba arkadaşlar. Şu an Ufuk Üniversitesi'nin poli, e, onkoloji polikliniğindeyiz. Fethi'yi şu an muayene edecek Ramazan Hoca birazdan. Arkadaşlar işte efsane hocam, tıbbi onkolog Ramazan Hocam. Gerçekten dalında çok çok iyi. Şu an Ufuk Üniversitesi'nde görevini idame ettirmekte ve gerçekten tavsiye edebileceğim ender hocalardan biridir. Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Fethi Bey'i e, bugün tedavisi için aslında ağırlıyoruz.
Evet.
Maşallah çok güzel bir sürecimiz gidiyor. Bugüne kadar almış olduğumuz tedavilerden oldukça fayda gördü. E, genel durumu oldukça iyi. Yani şikayetleri belirgin derecede azalmış gözüküyor. Biz de bugün tedavimize devam edeceğiz, değil mi Fethi Bey?
Evet.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim Allah'a çok şükür.
Çok güzel. Ee, evet, çok güzel.
Tedavim, tedavim de başladı. Daha çok memnunum şu anda.
İyi, dozlarımızı ayarladık, kanlarımıza baktık, muayenemizi yaptık. Her şey yolunda gidiyor.
Çok şükür.
İnşallah bundan sonra da her zaman düzgün gidecek.
İnşallah, inşallah.
Ee, seni de artık her zaman e, artık misafir olarak alacağız inşallah.
İnşallah.
Tedaviye değil, çayımızı içmeye gelecek inşallah.
İnşallah, inşallah.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Şimdi kemoterapi ünitesine geçeceğiz.
Evet.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam, teşekkürler.
Bu da Birol, Birol hocamız. Ee, Ramazan hocamızla dönem arkadaşları.
Evet.
O yüzden e, yani kesinlikle tavsiye ettiğim iki değerli hekimim.
Teşekkür ederiz. Ee, Bundan sonraki süreci zaten buradaki tüm hastalarımızı Birol Bey'le beraber takip ediyor olacağız biz.
Aa, çok iyi. Çok iyi. Birol hocamla da çok iyi.
Yani e, birbirimizden farkımız yok. Bizim e, bütün tedavileri, güncel tedavileri tüm hastalarımıza sunabileceğimizi burada çok iyi bir şekilde düşünüyoruz.
Çok iyi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hastalarımız geldiğinde öncesinden planlama yapacağız zaten. Burada yirmi beş tane böyle tekli odamız var. Yaklaşık sekiz metrekarelik neredeyse alanlar. Herkes önceden randevusu olacak. Herkes hangi kabinde tedavi alacağı bile belli olacak yani. Onun hepsini evet randevu da veriyoruz hastalarımıza.
Aa, çok iyi. Çok iyi.
Ee, şimdi koltuklarımız, yeni koltuklar sipariş verdik. Daha güzel koltuklar da geliyor.
Rahat.
Evet, bunlar güzel ama biraz daha iyileri de gelecek.
Aa, çok iyi. Çok iyi hocam.
Evet, daha güzel olacak.
Çok iyi. Dostlar, e, üstün, gerçekten üstün bir şekilde çok güzel dekore edilmiş.
Ben de şöyle çekeyim.
Yani olağan dışı tavsiye ediyorum. Şehir dışındaki arkadaşlarım da muhakkak e, gelebilir ve tek tek odalarda, yani diğer hastaneler gibi şey değil. Mesela gördüğünüz gibi şöyle tek odada. Burada sadece Fethi var. Refakatçi de yanında rahatlıkla oturabilir.
Şunu da kapatabiliyoruz.
E, aynen bakın. Yani mahremiyet çok iyi. Çok çok iyi. Böyle ayrı odalarda olması çok iyi oldu. Artı bir de refakatçinin de oturması gereken bir yer var yani.
Verebiliyor.
Tamam.
Damar yolumuz açıldı. Kemo hazırlığımız başladı. Arkadaşlar şimdi e, yemek gelecek. E, yemek öğlen saati olduğu için. Ondan sonra yemeğini yiyecek. O ara kemoterapi verilecek. Normal şartlar altında bizim ilacımız yaklaşık iki saat sürüyor. Yemeğini yedin? Evet. Yemeğimizi yedik, meyvemizi yedik. Şimdi gördüğünüz gibi ilk ilacımız şöyle takıldı. Bu alerji yapmaması için. Şimdi serumumuzun bitmesine on dokuz dakika var. Arkadaşlar bu şekilde bayağı bir, bir tek tek odalar. Daha tabii ki iyice dizayn oluyor. Şöyle gösteriyorum. Ya normal şartlar altında buraların dolmaması hastayla, dileğiyle, ama tabii ki dolacak. Annem derdi ki rahmetli, bu yel böyle eserse, bu değirmen böyle dönerse çok buğdaylar çürür derdi. Şöyle işte bayağı geniş yapmışlar. Gerçekten şu an için, ki eminim öyle de olacaktır devamı, korkunç derecede temiz, hijyen, tek tek hastanın yanında refakatçinin kalabildiği, işte herhangi bir salgın olduğunda, Allah korusun olmasın da, olduğunda ondan sonra hastaların e, hijyen olabileceği, şöyle böyle çok güzel lavabolar var. Şu şekilde temiz temiz hasta yakınları ve hastaların mesela sürekli şu an temizlikler, yemeğini yedi geldi de. Şimdi lütfen sürekli askeri doktor, askeri doktor dediğim için yani eleştirmeyin. Ben bir asker kızı olduğum için yani o disiplini falan biliyorum gerçekten. Ne kadar da olursa olsun o disipline yani içgüdüsel uyuyor insanlar. Asker kökenliler. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, ben onu babamdan biliyorum. Yani askeri disiplin alan adam yirmi bir yaşında teğmen olarak mezun oluyor. Ve askeri disiplinle beraber yoğruluyor. Yani doktorlarımızın hepsi albay. Ee, bu benim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. Disiplin çok önemli. Arkadaşlar videomuza burada son verirken kaç dakika kaldı biliyor musun Fethi? on bir dakika var. on bir dakika az kaldı. on bir dakika sonra işlem bitiyor. Ondan sonra evimize gideriz, yemek yeriz. Görüşmek üzere dostlar.